Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar ve yurdum insanları, dünya vatandaşları. on iki Haziran iki bin yirmi iki duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. Evet, yaklaşık on gündür canlı yayın, canlı yayın, canlı yayın ve nihayetinde tekrardan video kayıtla karşınızdayım. Aa, keyifli bir on gün geçirdik. İnanılmaz zordu. Hep canlı, hep canlı, hep canlı. Hele ki dün akşamki yayından sonra tamam, ee, biraz erken bıraktık ama kimse de kalmamıştı. Ben de biraz yoğulmuştum. Ee, uzun bir yayın geçir, yayın dönemi, canlı yayın dönemi geçirdik. Neyse, bitirdik hayırlısıyla. Şimdi on yedi Haziran'a hazırlanıyoruz. on yedi Haziran'da söylediğim gibi yirmi dört saat canlıyı yapmaya çalışacağız. <coughs> Ah, dün akşamki yedi saat küsur dakikalık canlıda bize bir nevi hazırlık verdi. Ama inanın inanılmaz yoruldum. Yayının sonlarına doğru sesim falan da kısılmıştı. Ama başarıyla tamamladık. Uzun, en uzun yayınımız oldu. Hazırız. yirmi dört saatlik yayın için hazırız. Bu arada e, sizlerin takip ettiği dün gece, evvelsi gece Zahit Nikli kardeşimiz bir iki tane video yaptı, bana gönderdi. Çok beğendim. Hatta bir tanesini yayınladı ama sonra YouTube'dan sildi. Neden? Ulaşamadım kendisine. Bir problem var, bir sıkıntı mı var? Öğrenmek isterim. Öğrenir öğrenmez, öğrenmez de sizlerle paylaşacağım. Ee, ilk videosu iki buçuk dakikayla sınırlandırmışlar galiba, bilemiyorum. Ee, ben beğendim. Güzel anlatmış. Ne yapmak istediğini anlatıyor. Neler yapmak istediğini anlatıyor. Ee, kendini tanıtıyor. Ee, belki utandı, sıkıldı, onun için sildi. Bakalım, göreceğiz. İlerleyen günlerde ne oluyor, ne bitiyor göreceğiz. Sizi de bu konudan haberdar edeceğim tabii ki. Bunun haricinde <clears throat> yeni gelişmeler var mı? Yeni gelişmeler olduğu zaman sizlere bildireceğiz tabii ki. Ama en önemli mevzu, bakalım memleket dahilinde neler oluyor? Mesela bir Amerikan doları bugün pazar olduğu için bir şey değişmez demem gerekirken on yedi yirmi ikiye çıkmış. on yedi on ikiden yirmi ikiye çıkmış. Yani bugün pazar ya, ben bunu anlamıyorum. Piyasalar kapalı, şu kapalı, bu kapalı. Neden böyle bir şey oluyor?
Şaşırtıcı bir olay. Memleket dahilinde demek ki piyasalar kapalıyken bile doların inmesi çıkması söz konusu olabiliyor. Bu hafta dolarda bir hareketlenme olacağına, ateşlenme olacağına inanıyorum. Nasıl olacak, nasıl bitecek göreceğiz. Zaman içerisinde her şeyi göreceğiz. Yeni mevzular oldukça sizlerle konuşacağız. Hep dediğim gibi canlı yayın olmasa bile banttan yayınlarla karşınızdayım. Ne, ne olacak, ne bitecek göreceğiz zaman içerisinde. Oo, burada da şu anda yayını göremiyoruz. Evet, şuradan basalım. Kendimizi görmeye devam edelim. Kaç dakikadır yayın yapıyoruz? Şöyle aldığımız zaman ortaya çıkacak. Üç buçuk dakikalık bir yayın yapmışız henüz. <clears throat> E dediğim gibi bu video kayıt yap, ondan sonra da paylaşlarda pek şey yok. Ee, konu bulamıyoruz. Ne paylaşalım, ne konuşalım. Onun için de zorlanıyorum tabii. Ama olsun. Aynen devam ediyoruz. Şimdi dün akşamki videomuzun performansına baktığımız zaman verilerimizi alacağız. Dün akşamki sabaha kadar canlı olan yayınımız yüz seksen bir defa izlenmiş. Bir önceki günkü üç saatlik yayınımız yüz on dört defa izlenmiş. Bugün ne oldu? doksan altıda kalmış, yüzü geçememiş. <clears throat> Evet, yeni bir şey şu an itibariyle yok. Daha yüksek bir izlenme yok. Zaten sabahleyin yani öğle saatlerinde baktıydım. yüz altmış izlenme vardı. yirmi kişi daha gündüz vakti izlemiş. E tamam. İzleniyor, şey oluyor. yirmi dört saatlik yayına hazırlıklarımız tam gaz devam ediyor. Bakalım. Yeni bir şey olduğu zaman, canlı yayın olduğu zaman zaten size haberini vereceğim onun. Ee, nelerden konuşacağız? İşte yarın pazartesi gündem başlayacak. Gündemle ilgili konuşacağız. Önümüzdeki hafta salı günü davam var. Onunla ilgili konuşacağız. Ama salı günü davadan sonra konuşuruz büyük ihtimalle sizlerle. Ee, gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Bunun haricinde yeni bir mevzumuz yok. Olursa da size haberler vereceğiz.
Ee, bu sevgili kardeşimizin açtığı sonra kapattığı kanalı ben merakla bekliyorum. Çünkü bana videolarını gönderdi sağ olsun. Güzel video yapmış, hazırlamış. Ee, canı sıkıldı herhalde bir şeye, morali bozuldu. Onun için kapattı kanalını. Ee, inşallah tekrar açar. Güzel bir şey yapar. Yayın yapar. Ne oluyor ne bitiyor göreceğiz. Acelemiz yok yani. <clears throat> Zaten acele de etmesin. Başarılı yani. E, tek başına kameraya karşı konuşurken ben beğendim. Genç arkadaşlarımız başarılı olmalılar. E şöyle düşünün, abuk sabuk insanlar değişik değişik videolar yüklüyorlarken böyle genç bir arkadaşımızın bir video yükleyip kendi cesaretini göstermesi, kendine olan özgüvenini geliştirmesi her zaman bizim için iyi bir olaydır. Böyle kardeşlerimizi hep takdirle karşılıyoruz. En kısa zamanda başarılarının devamını istiyorum. Yani ondan bir sürü video istiyorum. Ee, tarih konusunda videolar çekecek kendisi. Hadi bakalım, hayırlısı diyoruz. Biz ne yapacağız? Biz de aynı şekilde videolara devam edeceğiz ama bu hafta canlı yayın yapmayı düşünmüyorum. Size söylediğim gibi dinlenmem lazım. Ee, bugün yani bu sabah biten yayın benim için hakikaten biraz yorucu oldu. Sesim kısıldı, öyle uyku moduna geçmeye başladık. E, yorgunluk, e, düşünün yirmi dört saat yayın yaparsak ne halde olacağız biz? İnanılmaz derecede bizi zorlayacak. Az kaldı. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe dört tane daha yayından sonra yirmi dört saatlik canlı yayınımız ortaya çıkacak. Nasıl karşılaşacağız, nelerle karşılaşacağız, nasıl karşılanacağız merak içerisindeyim. Hayırlısı diyelim. Korkunun ecele faydası yok biliyorsunuz. <coughs> Psikolojik olarak da fiziksel olarak da hazırlanmak lazım. Ama inanın uzun canlı yayınlar yorucu oluyor. Yani şimdi biz amatör olarak bunu yapıyoruz. E bir de profesyonellerin uzun canlı yayın performanslarını düşünün. Yani e, birçok televizyon kanalında iki saat, üç saat canlı yayın yapıyor insanlar. Bu arada karşılıklı yayın yapmak için araştırmalarım devam ediyor. En kısa zamanda bu olayı da organize edeceğim. E, konuk alarak değişik yayınlar yapacağım. Hazırlıklarınızı ona göre yapabilirsiniz. E, kimi konuk alacağım, nasıl konuk alacağım zaman gösterecek. E, bakalım neler çıkacak ortaya. E, bugün pazar, fazla vaktinizi almayayım. Yarın iş var, güç var, okul var, o var, şu var, bu var. Erken yatıp erken kalkmak isteyebilirsiniz. Öğrenci kardeşlerimin herhalde son haftası bu. Hepsine başarılar diliyorum. Çalışan kardeşlerime iş yerlerinde başarılar diliyorum. Herkes neyi hak ediyorsa onu yaşasın. E yaşıyor zaten. Ne bir eksik ne de bir fazla. Kalın sağlıcakla.